Evet, iyi akşamlar hepinize. Şimdi geçen haftaki önemli galibiyetten sonra şunu vurgulamaya çalıştık. Tabii takımın, camianın morali, motivasyonu üst seviyede. Önümüzde aslında e, üç tanesini içeride oynayacağımız, bir tanesini Malatya'da oynayacağımız dört maçlık güzel bir per- periyot e, görünüyordu ve burayı istediğimiz gibi geçebilirsek e, en azından e, o dört maçın sonunda e, altımızdaki takımlarla biraz puan farkını açabiliriz diye bir beklentimiz oluştu haliyle. Tabii bunu da yaparken e, ilk maça odaklanıp altımızda bizim en yakın takipçimiz olan Bandırmaspor karşısında kazanıp en azından altımızdakiyle bu hafta itibariyle de puan farkını açmak istiyorduk. Maça iyi başladık. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. Aslında ilk devrenin geneli bizim açımızdan iyi oldu. Oyunu istediğimiz şekilde yönlendirdik. Ee, çabuk oynamaya çalıştık. Ee, özellikle kenarlara geldiğimizde ceza sahası içerisinde e, yapılan ortalarda iyi yerleşim yapabilsek e, daha fazla pozisyon ve gol bulabileceğimiz şeyler oldu yani. Ortamlar da oluştu. Ee, şunu söylemek lazım. İlk yarıyı o oyun kalitesiyle aslında birden daha fazla gol atarak bizim tamamlamamız gerekiyordu. Tabii böyle maçlarda e, ikinciyi atmadığın süre içerisinde rakibi de hep e, canlı tutuyorsun. E, maalesef tabii bu sene kornerden ilk golümüzü yedik. Ki e, kornerin, hani kornerden derken korner değildi ama hakemin uydurma bir şeyiydi o, korneriydi. Yani bu kadar net bir pozisyonu kornere dönüştürecek e, e, hakemleri de bir şey yapmak lazım bence, bir sorgulamak lazım. Yani orada e, biz çok net bir şekilde görüyoruz. Vuruşu çok kötü yapıyor, ayağını dışarı, dışarı atıyor ve oradan bir korner uyduruluyor. O da geliyor. Ha, orası ayrı. İçeride bizim tabii sorgulamamız gereken oradaki paylaşım, sorumluluk, e, atınçı verdiğimiz e, oyuncunun e, rahat vurdurması. Kalemize gelen tek top maalesef gol oldu. İkinci yarıda aslında oynadık e, ama e, rakip yarı alanda kaptırdığımız toplarda maalesef geri dönüşlerimiz zayıf oldu. Rakibi karşılamada zorlandık. Ee, aslında yine rakibin pozisyonu yok ama işte talihsiz bir pozisyon. Kendi kalemize attığımız bir e, Gol geri düştük. Sonrasında hamleler yaptık. E, daha sakin oynamamız gerekiyordu. E, rakip iyice kendi yarı alanına çekildi ki en iyi, en iyi yaptığı işlerden bir tanesi bu. E, orada ikinci attığımız e, gol aslında e, bizim istediğimiz de oyuncularımızdan. Yani merkezde kalabalık olan rakipleri açman gerekir. Oyunu kenarlara, kanatlara e, e, geçirip oradan ceza sahası içerisinde topla buluşmak gerekiyor. Yani ikinci ikinci attığımız gol aslında bizim bizim daha fazla sayıda yapmamız gereken işti. E, çok basit pas hataları yaptık. Çok kolay toplar kaybettik. Bu da tabii oyunun dengesini maalesef e, e, rakibe biraz daha e, kaymasını e, sağladı. E, bunun yanında e, tabii oyunu bırakmamamız, e, oyuncularımızın e, son saniyeye kadar oyunda kalmaları, e, en azından oyunda dengeyi e, sağlama adına yaptıkları mücadele, oradaki verdikleri e, kavga e, gerçekten takdir edilecek bir konu. Sonuçta e, iki puan kaybettiğimiz için bir taraftan üzülürken diğer taraftan da en azından bir puanı alıp e, liderliği bırakmamış olmak e, ve e, işte son dakikalarda gelen gelen golün tabii e, şeyi başka oluyor, coşkusu başka oluyor. Bunu yaşamış olmak üzülürken bizi mutlu etti. Fakat tabii e, benim vurgulamak istediğim bir konu da şu. E, ben herhalde burada dördüncü veya beşinci e, basın toplantısında, maç sonu toplantımda aynı konuya değiniyorum. E, Türk futbolunun maalesef kanayan yaralarından bir tanesi bu. E, işte en yukarıdaki de yapıyor bunu, en alttaki de yapıyor. Gelen hakem Kadir Sağlam, e, üst klasman, Süper Lig'de maç yöneten hakem, o da izin veriyor. Ee, bir kalecinin on defa uyarıldığına ilk defa şahit oldum. üç defa uyarırsın, dördüncüde kartını verirsin. Atılan her out, her taç, her foul, durar duran topun e, otuz saniyede atılma mecburiyeti yok. Artı yani e, bir de şöyle bir benim önerim olacak. Eğer biz Türk futbolunda seyir zevkini arttırmak istiyorsak, topun oyunda kalma süresini daha yukarılara çekmek istiyorsak, statlara daha fazla taraftar gelmesini istiyorsak, o zaman şu yerde yatarak ve işte kullanacak atışlardaki vakit geçirme işini Ve yalandan sakatlık numarası yapma işini bir şekilde çözmemiz lazım. Benim önerim şu: bir oyuncu yatıyorsa alırsın kenara, alırsın kenara. iki dakika bekleteceksin onu orada. O, o takım iki kişi, iki dakika on kişi oynayacak. Hadi bakalım yat. Yat bundan sonra. Ve dolayısıyla bugün yine tabii dönem dönem oyunun temposunu yükseltmeye çalıştık. Ee, ama maalesef işte birini kaldırırken öbürü yatıyor. Öbürü bir şey oluyor. Yarım dakika yatıyor. Doktor girmeden hop ayağa kalkıyor. Onu kaldırırken bir bakıyorsun orada birisi yatmış. Yani bunu bu şekilde bir şekilde halletmek lazım bu işi. Yoksa işte e, biz zaten bunun sıkıntısını çekiyoruz ama dışarıda seyreden de çekiyor. Televizyonun başında seyreden de çekiyor. Futbolu yönetenlerin bu işe bir çözüm bulması lazım. Yoksa e, hakikaten işin keyfi kaçıyor. E, maalesef e, kaçıncı defa burada belki bir maç sonunda bunu söylememişimdir. E, baktığımız zaman aslında bugün de yani hakemin hakemin izin verdiği e, birçok pozisyon oldu. Ama e, yani bu, bu işin sıkıntısını hakikaten çekiyoruz biz. E, yapmamız gereken bir iş var. Herhalde değişecek gibi de görünmüyor. Bunu bir şekilde biz kendi içimizde işte ilk devre yapacaksın, ikiyi yapacaksın, üçü yapacaksın. Golleri bulacaksın. Hızlı oynatacaksın rakibi. Ee, bunları söyledikten sonra tabii e, esas vurgulamak istediğim nokta şu. E, bugün tabii çok özel bir gün. Bizim hayatımıza değer katan, yön veren, bizim için çok kutsal varlıklar ve insanlar olan öğretmenlerimizin, ben de bir beden eğitimi öğretmeni olarak meslektaşlarımızın Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Ee, ve teşekkür ediyorum. Yani şunu tabii çok kısa bir süre sonra e, yine içeride bir maçımız var. Dolayısıyla bu kısa süre içerisinde hem fiziksel olarak yorgun olan arkadaşlarımızı toparlamak, hem de e, yani içeride oynayacağımız bir maçı kayıpsız geçme adına da Cuma gününe kadar yoğun bir şekilde hazırlanıp inşallah eksiklerimizi e, görüyoruz zaten. Onları da giderme adına çalışmalarımız devam edecek. İnşallah bugün kaybettiğimiz e, iki puanı en azından Adanaspor'u e, yenerek bir üç puan daha hanemize ekleyerek bir şekilde e, inşallah oyunu da güzel oynayarak e, Önümüzdeki haftanın sonunu da lider olarak bitirmenin planlarını yapacağız inşallah. Yarın antrenmanımız var. Takımdaki oyuncularımızın durumu, sakatlık durumları, fazla da vaktimiz yok. Oyuncularımızın durumunu bir tespit edip ondan sonra kararımızı vereceğiz. Tabii Marcao cezası bitiyor. Aramıza katılacak. Caner'in iyileşip işte sağlıklı, sağlam bir şekilde oyunu tamamlaması bizim adımıza iyi. O da oynayacak seviyede. Ee, bir takımı e, görüp gerekli değerlendirmelerimizi yapıp e, bu konuda e, Cuma günü bize üç puanı getirecek. üç puanı getirirken de hem e, sahada diri mücadele seviyesini en üst seviyede tutabilecek. Ee, onun yanına da oyun e, kalitesini de e, ekleyebilecek e, bir takımla sahaya çıkacağız. Bundan şüpheniz olmasın. Yolları çok uzun. E, maç oynuyorlar. E, bazen iki tane üst üste maç oynuyorlar. Bu, bu, bu e, milli takım arasında gerçi birer maç oynadılar ama hakikaten çok ciddi seyahatler yapıyorlar. Ee, hani bir taraftan milli oyuncumuzun olması e, hem takımın kalitesi açısından, e, izlenebilirliği açısından, e, uluslararası seviyede oyunculara sahip olmanın e, avantajını kullanırken diğer taraftan da işte biz de her milli takım e, dönemlerinde e, yatıyoruz, kalkıyoruz, dua ediyoruz. Oyuncularımızdan herhangi birisi sakatlanmasın diye. Yani doğru söylüyorsunuz. Milli takım dönüşlerinde bazen şeyler olabiliyor, yorgunluğa bağlı. Ama bu da bu işin içinde var, yapacak bir şey yok. Bizim bizim kulüp içerisinde yaşadığımız bir sıkıntı yok bu konuyla alakalı. Ama dışarıda fırtınalar kopuyor. Yani biraz daha bu konuda bence daha hassas olmak lazım. Yani bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olup da bence haber yapmamak lazım. Çünkü farklı yansıyor. Ben de sosyal medyadaki arkadaşlara söylüyorum yani eğer ha bunlar Kocaeli sporluysa yapmasınlar. Başka takım taraftarıysa da bizimkiler de e, gerçekleri öğrenmeden inanıp bir onun üstüne yorum yapmasınlar. Şu anda öyle bir sıkıntımız yok yani. Ha, kulübümüzde tabii e, ekonomik anlamda her şey süper gitmiyor ama herhangi bir sorun olacak, bu, bu sorun krize dönüşecek bir şeyimiz de olmadı. Yani gayet şu anda e, şeyimiz iyi. E, oyuncularımızın herhangi bir şeyi yok, sıkıntısı yok. Yani. Tamam.
Evet, teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz.